Cennetin El Emekleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mozaik topları yapacağız. E, malzemeleri, malzemeleri açıklama kısmında bulabilirsiniz. İlk önce iki paket petibör bisküvilerimizi bu şekilde kırıyoruz. Bu şekilde iki paket petibör bisküvimizi kırıyoruz. iki paket petibör bisküvilerimizi bu şekilde kırdık. Şimdi ikinci aşamaya geçiyoruz. Tenceremizin altını açıyoruz ve yüz gram tereyağımızı ekliyoruz. Bu şekilde. Ardından eriyen tereyağımızın içine bir su bardağından bir parmak eksik sütümüzü, bir paket vanilyamızı, yine bir su bardağından bir parmak eksik şekerimizi ve üç yemek kaşığı kakaomuzu ekleyip pişinceye kadar karıştırıyoruz. Kaynayan karışımımızı biraz soğumaya alacağız şimdi. Kırılan petibör bisküvilerimizin içine bir çay bardağı cevizimizi ekliyoruz. Bu şekilde. Ve biraz soğuyan karışımımızı da ekliyoruz. Ve hepsini karıştırıyoruz. Hazırladığımız karışımımızı ceviz büyüklüğüne getirip Hindistan cevizine buluyoruz. Ardından bir tabağa alıyoruz. E, bütün karışımımızı bu şekilde yapıyoruz. Bizim harcımızdan yirmi beş adet mozaik top çıktı. Ee, sizin yaptığınız topların büyüklüğüne göre bu de adet sayısı değişebilir.
Mozaik toplarınızı
Üstüne kürdan batırarak servis edebilirsiniz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi ve fikirlerinizi yorum kısmında paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.